Merhaba sevgili izleyenler, HSTV'ye hoş geldiniz. Bugün Arnavutköy merkezdeyiz. Merkez Camii'nin hemen önünde bulunuyoruz. Konuşacağımız konular var. Geçen gün Arnavutköy Minibüsçüler Odası Başkanı Sayın Engin Türkmen'le yaptığımız bir röportajımızda Arnavutköy'deki minibüslerin Akbil dönemine geçiş yapacağı yönünde bizimle bilgi paylaşımında bulundu. Biz de şoförlere sormuş olacağız, vatandaşlara sormuş olacağız. Minibüsler aslında İstanbul'da Arnavutköy'de pilot bölge olarak Arnavutköy seçilmiş. Akbil dönemine geçiş yapılacağı yönünde açıklama yapmıştı Oda Başkanı. Biz de bununla ilgili sorularımızı sormuş olacağız, şoförlere sormuş olacağız, vatandaşlara soracağız. Ayrıca toplu taşıma araçlarında virüse karşı ne tür önlemlerin alındığını da yerinden görmüş olacağız, sorular sormuş olacağız. Vatandaşların bu konudaki düşüncelerini öğrenmiş olacağız. Başka konularımız var, başka konuları da konuşacağız. Ama ilk önce hem virüsle ilgili ve toplu taşımalardaki önlemlerin ne durumda olduğunu öğrenmek adına ayrıca Arnavutköy'ün minibüslerinde Akbil dönemine geçiş yapacağı yönünde Oda Başkanı yapmış olduğu açıklama var. Akbil'e geçer mi geçmez mi onu öğrenmiş olacağız. Arnavutköy pilot bölge olarak seçilmiş. Biz şimdi öbür tarafta şoförün yanına yaklaşacağız ama minibüse girmemiz lazım. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Bir dakika, bir soru. Şimdi o tarafa geçelim, o tarafa geçelim, evet. Evet. Sevgili Ali Rıza bu tarafa gelse, evet. Minibüs şoförleriyle ilgili konuşacağız tamam ama minibüs şoförlerinde de böyle bir korku mu var, endişe var. Selamünaleyküm. Oda Başkanı, sevgili Ali Rıza gel. Oda Başkanı Arnavutköy'ün pilot bölge seçildiğini dile getirdi. Akbil'e geçiş yapacağı konusunda söylemler oldu.
Abi o konularda hiçbir bilgim yok abi o konularda.
Neler söyleyeceksiniz?
Pek fazla araştırmıyorum ya.
Bilmiyorsunuz.
Yok, hiçbir bilgim yok abi. O konularda hiç bilgim yok.
Anladım. Peki, teşekkür ediyorum. Sevgili izleyenler, bu konuda bilgi sahibi olmadığını söyledi şoför arkadaşımız. Diğer minibüs şoförüne gidelim, onunla konuşalım. Bakalım konuşacak mı? Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Arnavutköy Minibüsçüler Odası Başkanı Engin Bey diyor ki Arnavutköy'de minibüslerde Akbil dönemi başlayacak. Pilot bölge Arnavutköy seçilmiş. Olursa ne olur? Düşünceniz nedir? Onunla ilgili merak ediyoruz. Buyurun.
İyi olur, çok güzel olur, süper olur.
Yapılmasını arzu ediyorsunuz.
Tabii. Çok güzel olur abi.
Çünkü burada yolcu para vermiyor bize. 10 kişi.
Yolcu para.
10 kişi biniyor, 5 kişi göndermiyor.
Sevgili Alize yaklaş. Evet. Vermiyorlar. En azından öğrenmiş oluyorsunuz.
Vermiyorlar abi.
Peki son zamanlarda gündemde olan bir konu var. Virüs var. Toplu taşımalarda ne tür önlemler yapılıyor? Var mı bir önlem?
Valla şu ana kadar hiçbir şey görmedik abi. Bize herhangi bir sadakatta bulunmadı.
Minibüslerde böyle bir hazırlık yok.
Yok. Şu an hiçbir şey yok. Görüntüde hiçbir şey görmedik biz.
Peki olmalı mı sizce?
<laughs> Olmalı tabii ya.
Değil mi?
Tabii de en az
Bütün dünyada oluyor.
belediyenin dezenfekte etmesi lazım arabaları.
Belediye mi yapması lazım?
Tabii belediye yapması lazım abi. Bunun her şeyi belediye çalışıyor bu arabanın. Sadece bu yakta çalışıyor bu araba şu an. Para kazandığımız yok ki bu arabada.
Değil mi? Büyükşehir mi yapması lazım ya da ilçe belediyesi mi?
Tabii. Büyükşehir abi. Büyükşehir yapacak bunu.
Büyükşehir yapması lazım diyorsunuz.
Evet.
Anladım. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. İyi yolculuklar. Sevgili izleyenler, Arnavutköy'deki minibüs şoförleriyle konuşmaya devam edeceğiz. Tabii Akbil dönemine geçiş yapacağı ile ilgili daha tam bilgiye sahip değiller. Bazıları bilgi sahibi olmasını arzu ediyor. Bir şoförle konuştuk, olmasını arzu ediyor. Tabii burada kahya olan arkadaş da biraz böyle gergin bir şekilde geç falan böyle acayip tuhaf bir durum söz konusu. Genelde böyle bir sıkıntı var. Selamünaleyküm. Bir camı açarsanız sevgili Aliza. Arnavutköy'de minibüslerde akbil dönemi başlıyor. Bununla ilgili bilginiz var mı?
Yok, haberim yok.
Pilot bölge seçilmiş. Bir soru soracağız, sakin olun.
Haberim yok ama benim.
Evet. Peki olmasını ister misiniz?
Gerçekten bir şeyden haber. Ya iyi olacaksa olsun. Niye yani? Sıkıntı olmaz benim için.
Evet.
Para toplama işinden kurtulurum. Yolcuya bakarım, önüme bakarım, kapıya bakarım yani.
Evet. Evet.
İyi olacaksa niye olmasın? Olsun yani.
Peki toplu taşıma araçlarında virüse karşı ne tür önlemler var? Var mı şu an herhangi bir önlem? Virüs var biliyorsunuz, tüm dünyada var.
Evet.
Türkiye'de de toplu taşıma araçlarında virüsle ilgili bir önlem var mı?
Vallahi bilmiyorum ki. Çeşit çeşit insanlar biniyor arabaya. <laughs> Bilemeyiz.
Herhangi bir hazırlık yapıldı mı? Herhangi bir dezenfekte falan yapılıyor mu?
Ya arabayla alakalı mı insan?
Evet, arabaların içerisi.
Arabamız her akşam temizleniyor, yıkanıyor bizim yani.
Dezenfekte ediliyor mu?
Tabii canım.
İlaçlanma falan yapılıyor mu?
Güzel yerleri sabunlatıp, fırçalayıp, suyla yıkayıp, çek çekle temizleyip paspasını atıyoruz yani. Torpido morpido camlar içeriden siliniyor yani.
Anladım. Peki.
Öyle basit şeyler değil yani. Bu bizim yaptığımız ön temizlik yani bu.
Anladım. Peki.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyenler, tabii toplu taşıma özellikle minibüslerde şu ana kadar herhangi bir önlemin alınmadığını da görüyoruz birebir. Tabii her gün yüzlerce, binlerce insanın bindiği bu toplu taşıma araçlarında virüse karşı ülkemizde özellikle önlemlerin alınmadığını, otobüslerde yapılıyor da metrobüslerde yapılıyor. Büyükşehir şu an metrobüslerde yaptığını söylüyor, biz de görüyoruz, yapılıyor. Ayrıca hızlı raylı sistemlerde yapılıyor ama özellikle minibüslerde bununla ilgili herhangi bir çalışma yapılmadığını görüyoruz. Tabii şoförlere sorunca şoförler de biraz şok olmuş gibi tuhaf bir şekilde aslında karşılıyorlar. Böyle bir şeyin olmadığını söylüyorlar. Onlar diyor işte biz camlarımızı içeriden siliyoruz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Evet sevgili izleyenler, Arnavutköy önümüzdeki günlerde Arnavutköy'deki minibüsler pilot bölge olarak seçildiği için Akbil dönemine geçilecek. Bununla ilgili hazırlıklar yapılıyor. Tabii biz burada röportaj yaparken durumdan rahatsız olan bir kahya arkadaş var. Durmadan koşarak geliyor yanımıza. Hemen müdahale etmeye çalışıyor. Bir sıkıntısı var, bilemiyoruz tabii. Merhabalar. Kolay gelsin. İçeri mi girelim? He, bir arkaya gidelim diyorsun. İşaret yapıyor. Böyle. Evet. Merhabalar, kolay gelsin. Arnavutköy'deki minibüsler pilot bölge olarak seçildiği için Akbil dönemine geçileceği söyleniyor. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Abi, Akbil dönemine geçerse daha iyi olur. Bence.
Oda Başkanı'nda yapılan açıklama bu yönde. Arnavutköy pilot bölge seçilmiş, Akbil dönemine geçileceği söyleniyor. Devam edelim bu arada.
Akbil dönemi daha iyi olur bence.
Değil mi?
Yani.
Güzel, evet.
Vatandaşla uğraşmaktansa Akbil dönemi daha iyi olur.
Sıkıntı yapmamış oluyor, değil mi?
Aynen öyle arkadaş.
Peki virüsle ilgili bu tür toplu taşıma araçlarında ne tür önlemler alınıyor? Var mı bir önlem?
Baba ben normalde şimdi var.
Biliyorsunuz dünyada bir virüs var. Yani bu ülkemize gelmeyeceği anlamına da gelmiyor.
Bunu hiçbir önlem alanda yok şu anda. Var mı yani?
Ben göremediğim için soruyorum.
<laughs> Ben de göremiyorum baba. Ben normalde minibüsçü değilim.
<laughs> Minibüsü değilsiniz.
Değilim.
Ha, güzel. Kolay gelsin diyelim.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyenler, toplu taşıma araçlarında en azından kısacık da olsa minibüslerde bununla ilgili bir hazırlığın olmadığını yerinden görmüş olduk. Şimdi <clears throat> diğer bir kardeşimize de soru soracağız. Merhabalar, kolay gelsin. Arnavutköy'deki minibüslerde, şunu biraz camı indirebilir misin? Öyle mi? Peki. Şu kolunu indirsen. Arnavutköy'deki minibüslerin pilot bölge olarak seçildiği için Akbil'e geçileceği söyleniyor. O da başkanı böyle söyledi. Sizin bu konudaki düşünceniz ne?
Vallahi iyi olur ya. Akbil olursa daha iyi olur.
Akbil'in olmasını arzu ediyorsunuz.
Tabii akbilli olursa en azından kayalar falan kalkar, daha iyi olur minibüs için.
Kahyaların işi bitmiş oluyor değil mi?
Yani kesinlikle evet. Bir nevi daha iyi olur.
Peki. Sıkıntı yaşamamış olursunuz.
Yok yok, yaşamayız.
Güzel. Peki son zamanlarda dünyanın her yerinde görünen bir virüs var.
Evet.
Koronavirüsü var. Toplu taşıma araçlarında tabii daha fazla rastlanma durumu, bu tür virüslerin yaygınlaşması söz konusu.
Evet.
Toplu taşıma araçlarında, minibüslerde bu tür önlemler ya da bu tür hazırlık var mı? Herhangi bir önlem yapılıyor mu?
Gördüğünüz üzere şu an Allah'a emanet çalışıyoruz öyle.
Allah'a emanet çalışıyoruz.
<laughs> Aynen öyle. <laughs> Yapacak bir şey yok. Gelirse de gelsin, ne yapalım.
Peki yapılmasını arzu ediyorsunuz.
Yani olursa iyi olur ama kimse önlem almıyor.
Değil mi?
Aynen. Ben zaten haftada bir gün iki gün çalışıyorum öyle. Fazla çalışmıyorum yani.
He, güzel. Peki teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Sağ olasın. Sevgili Ali Rıza beni çekiyor. Ben de Arnavutköy'deki merkezde bulunan minibüsçülerle konuşuyoruz. Toplu taşıma araçlarında ne tür önlemlerin alınıp alınmadığını yerinde görelim dedik. Aslında bu tür toplu taşıma araçlarında herhangi bir önlemin alınmadığını da görmüş olduk sevgili izleyenler. Arnavutköy Şoförler Odası Başkanı Engin Türkmen Bey yapmış olduğu açıklamada Arnavutköy pilot bölge seçildiği için özellikle Akbil'e geçiş yapılacağı yönünde açıklama yapmıştı. Minibüslerin çoğu aslında Akbil'e geçiş yapılmasını arzu ediyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü eğer Akbil'e geçerse kahyalar kalkmış olacak, sıkıntı yaşanmamış olacak. Demek ki az önceki bizim sıkıntı yaşamamızın Akbil'i duyunca rahatsızlık duymasının sebebi bundan kaynaklanıyor olabilir. Tabii orada arkadaş bırakmıyordu. Hemen geçiş yapın falan diye böyle müdahalede bulunuyordu. Bu sefer o kahyanın işine son verilmiş olacağı yönünde bence müthiş bir adım olur. En azından ne yapılacağını insanlar bilmiş olacaktır. Daha sağlıklı, daha düzenli bir sisteme geçiş yapılacak. Arabaya bindiği zaman Akbil'ini kullanmış olacak. Rahat bir şekilde bir uygulama olacak. Engin Türkmen Bey'in yapmış olduğu bu açıklama gerçekten yerinde, doğru bir adım. İnşallah en kısa zamanda Arnavutköy ve Arnavutköy'ün dışındaki diğer İstanbul'un diğer ilçelerinde de minibüslerde Akbil dönemi başlamış olur. En azından kahyaların bu sıkıntılı süreci de olmamış olur. Bunu da sizlere paylaşmak istedim sevgili izleyenler. Biraz daha böyle ileriye gitmek istiyorum. Arnavutköy Merkez Camii'nin hemen önünde bulunuyoruz. Minibüslerin yoğun bir şekilde durduğu bir yer burası. Burada yapmış olduğumuz, gerçi burada ses geliyor. Kan bağışı ile ilgili bir kampanya yapılıyor. Sevgili Ali Rıza, biraz daha ileri gidelim çünkü arkamızdan gürültü ve ses var. Sevgili izleyenler, biliyorsunuz Bu hafta aslında deprem haftası. Bugün Arnavutköy Belediyesi tarafından yapılan bir program vardı. Profesör Doktor Şükrü, sevgili Ali Rıza Ersoy, Şükrü Ersoy, Yıldız Teknik Üniversitesi'nden bugün Arnavutköy Belediyesi'nin Avlu 34'te düzenlemiş olduğu bir panel vardı. Güzel bir programdı. Gönül isterdi ki orası tıklım tıklım olsun ama ne yazık ki biz duyarsız bir toplumuz. Ben burada oturmak istiyorum. Duyarsız bir toplumuz ve deprem yaşanmadığı sürece biz olayı ciddiyetini önemsemiyoruz. Ciddiyetini kavrayamıyoruz. Bunu özellikle paylaşmak isterim. Profesör Doktor Şükrü Ersoy'un yapmış olduğu çok güzel açıklamalar vardı. Yani bu coğrafyada Marmara bölgesinden tutun Türkiye'nin genelindeki depremle ilgili çok muazzam bir açıklamaları oldu. Kendisini de tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. O güzel bilgilerinden dolayı biz de bugün gittik, orada çekimi yaptık. Sabah saatlerinde yapmış olduğumuz yayında bunu bulabilirsiniz, görebilirsiniz. Bununla ilgili sizinle deprem haftası hasebiyle hazırlıklı olmamız lazım. Marmara bölgesi aslında deprem bölgesi, çok riskli bir bölge. Arnavutköy, Kayaşehir, Kayabaşı ve bazı İstanbul'un Avrupa yakasında bazı noktaların aslında kayalık olması hasebiyle çok ciddi risk olmadığını ama depreme her zaman hazırlıklı olmamız gerektiğini de bunu da burada vurgulamak istedim. Sevgili izleyenler, <clears throat> dün biliyorsunuz İdlib'le ilgili, ben bu tesisi de bir kapatayım. İdlib'le ilgili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, ayrıca bakanlar ve Cumhurbaşkanı'nın başdanışmanları hepsi dün Moskova'daydılar. İdlib Anlaşması ile ilgili görüşmeler yaptılar. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le yapmış oldukları görüşme sonrası anlaşma, İdlib Ateşkes Anlaşması sağlanmış oldu. Dün gece saat 001 itibariyle, gece itibariyle İdlib'de ateşkes imzalandı. Bu bölgede herhangi bir çatışma olmaması yönünde bir anlaşma sağlanmış oldu. Bizler de yakinen takip etmiş olduk. Peki nasıl bir süreç olacak? Suriye'deki durum ne olacak? Bunu da biraz konuşmak istedim. Hem Arnavutköy'ü konuşuyoruz, hem Türkiye'yi konuşuyoruz, hem dünyayı konuşmuş oluyoruz sevgili izleyenler. İdlib'de yapılan mütabakatta M4 karayolu Suriye'nin Halep'ten, Azez'den geçen ve İdlib içerisinden geçen o yolun çok önemli bir yol olduğunu, M5 karayolunun 6 kilometre güneyi ve 6 kilometre kuzeyini güvenli hat olarak belirlenmesine karar verildi. 3 ayrı madde olarak bu yapılan taslak görüşmesinde anlaşmada İngilizce, Arapça, Türkçe ve Rusça olarak hazırlandı. Anlaşma sağlanmış oldu dün itibariyle. Şu an Suriye bölgesinde durumun sakin olduğu yönünde açıklamalar var, söylentiler var. Bugün sabah saatlerinde İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu'nun Edirne'ye giden düzensiz göçmenlerle ilgili yapmış olduğu bir açıklama vardı. Bugün itibariyle Türkiye'yi terk eden düzensiz göçmen sayısı 142.175 olarak belirlendi. Bunlar tamamı Avrupa'ya geçiş yaptığı yönünde açıklamalar yapıldı. Bu arada da ben hem ayağa kalkmış olayım. Avrupa'ya geçtiler. Avrupa'da bulunan ülkelerin Dışişleri Bakanları bir araya geldiler sevgili izleyenler. Orada yapmış oldukları bir açıklama var. Çok dikkat çekici. Türkiye bu düzensiz göçmenlerin önünü açmaması yönünde gerekli önlemleri alması gerektiği yönünde açıklamalar yaptılar. Türkiye'nin yapmış olduğu bu girişimin aslında yasal olmadığı yönünde, Avrupa Birliği yasalarına uymadığı yönünde açıklamalar yapıldı. Tabii Yunanistan bununla ilgili Avrupa Birliği'nin hiçbir kararına dikkat etmeden ya da Avrupa Birliği ülkelerinin hiçbir şekilde bu göçmenleri kabul etmezken Türkiye'de bulunan 4 milyon Suriyeli Türkiye her türlü desteği vererek, sahip çıkarak, yanında yer alarak yıllarca, yaklaşık 9 yıldır Türkiye'de barınmalarını sağlıyor. Tabii bunlar 170-140 bin ya da 150 bin kişi karşılarında görünce büyük bir şok yaşadılar. Avrupa'nın o devasa bütçelere sahip olan ülkeleri olan Fransa, Almanya, İtalya, Hollanda ve diğer Avrupa ülkelerinin tamamı bir anda ayağa kalktılar ve Dışişleri Bakanları açıklamalar yaptılar. Arka arka açıklamalar yaptılar. Yaptıkları açıklamalar ise Türkiye'nin bu düzensiz göçmenlerin haliyle kendi ülkelerine giriş yapmaması yönünde önlem almasını ve bunların önünü kapatılması, sınırların kapatılması yönünde açıklamalar yaptılar. Avrupa Birliği ülkelerinin tüm Dışişleri Bakanları olağanüstü bir toplantıyla bir araya geldiler. Onu da sizlerle paylaşmak istedik sevgili izleyenler. Bugüne kadar Suriye'ye daha doğrusu Suriye'de Türkiye göç etmiş olan, Afganistan'dan Türkiye göç etmiş olan, Pakistan'dan ve Orta Doğu'nun farklı noktalarından Türkiye'ye gelmiş ve uzun yıllardır Türkiye'de göçmen olarak, düzensiz göçmen olarak yaşayan 142.175 kişi bugün sabah saatleri itibariyle Türkiye sınırlarını terk ettiler. Yunanistan'ı, yani Avrupa'ya geçiş yaptığı yönünde İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu'nun yaptığı açıklamayla bunu öğrenmiş olduk sevgili izleyenler.
Dünyada en çok konuşulan konulardan bir tanesi de koronavirüsü sevgili izleyenler. Koronavirüsüyle ilgili tabii sürekli arka arkaya açıklamalar yapılıyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın yapmış olduğu açıklamalar var. Arka arkaya Türkiye'de hala koronavirüsün olmadığı yönünde söylentiler ve açıklamalar var. Bazı bilim insanları, Türk bilim insanları yapmış olduğu açıklamalar var. İlginç açıklama aslında şu denildi. Dünyanın her yerinde görünen bu koronavirüs Türkiye'de Türklerin aslında genlerinle uyuşmadığından dolayı çok fazla, daha doğrusu görülmemesi bundan kaynaklanıyor diye açıklamalar yaptılar. Acaba doğru mu bilemiyoruz. Gerçi eğer doğru olmuş olsaydı bugün Fransa'da, ben öyle düşünüyorum. Bugün Fransa'da Türk asıllı bir vatandaşımız koronavirüsten dolayı hayatını kaybetmiş oldu. Onu da öğrenmiş olduk sevgili izleyenler. Türkiye bu konuda nasıl önlemler alıyor, neler yapıyor? Aslında birçok sınır hatlarımızda önlemler alınıyor. Yurt dışına yapılan uçuşların çoğu durdurulmuş. Mesela Çin'e uçuşlar durdurulmuş, İran'a uçuşlar durdurulmuş, Yunanistan'a, ayrıca Irak'a uçuşlar tamamen durdurulmuş durumda. Birçok, hatta Azerbaycan, kardeş ülke olan Azerbaycan'a bile uçuşlar durdurulmuş durumda. Onu da sizlerle paylaşmak istedik sevgili izleyenler. Toplu taşımalarda ne tür önlemlerin alındığını da yerinde görmek istedik aslında. Arnavutköy'de en çok kullanılan toplu taşıma araçlarından bir tanesi de minibüsler. Biz de minibüsçülere soru sorduk, şoförlere sorduk. Ne tür önlemler var diye sorduk. Aslında hiçbir önlemin olmadığını yerinde görmüş olduk. Minibüslerde hiçbir şekilde bununla ilgili bir önlemin olmadığını fark etmiş olduk. Gerçekten koronavirüs Türkiye'ye girer mi girmez mi, olacak mı olmayacak mı? Biz bu endişeleri yaşarken yetkililerin bu konuda ciddi anlamda hazırlıklı olması gerektiğini de burada vurgulamak istedik sevgili izleyenler. Biliyorsunuz Dünya Kadınlar Günü'ne de işte 2 gün kaldı. Dünya Kadınlar Günü, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü de burada bu vesileyle bu yayınımızda en azından kutlamış olalım. Aslında bayanlarla da konuşmak isterdik ama tabii burada yaşamış olduğumuz bölgede bazen böyle çekingenlik oluyor. Az önce ben mesela şoförlere mikrofonu uzatırken sanki borç istiyormuş gibi bir havayla adam çekiniyor. Konuşmak da istemiyor. Böyle bir durum da söz konusu. Tabii normal bayana herhangi bir mikrofonu uzattığınız zaman nasıl bir tepki alırsınız onu da bilemediğiniz için genelde uzatmamaya dikkat ediyoruz. Şimdi burada bir tane evet gelenler var. Merhabalar. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Mikrofonu uzatayım size bir dakika.
Niye?
Bir konuşalım sizinle. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. <laughs> İyiyim.
<laughs> Sağ olasın, teşekkürler.
Siz nasılsınız?
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Biliyorsunuz dünyanın her yerinde virüs hastalığı yaygınlaşmaya başladı.
Doğru, doğru.
Siz ne düşünüyorsunuz ya da bir hazırlık yapıyor musunuz? Bir önlem alıyor musunuz?
Ya Rabbimin ne yapmışsa onu göreceğiz.
Değil mi?
Anımıza ne yazılmışsa onu göreceğiz. Başka çaresi yok.
Değil mi?
Ne diyor? Madem varsa Rabbimin.
Evet, değil mi?
Beter beterinde kurusun, evet.
Peki bir şey soracağım.
Hı.
Dünya Kadınlar Günü var. Genelde işte Dünya Kadınlar Günü'nde bayanların gününü kutluyorlar.
Hı.
Peki eşiniz hiç gününüzü kutladı mı?
Yok.
Kutlamadı.
Yok.
Hiç çiçek aldı mı?
Yok yok.
Almadı diyor.
Ay yok ana.
İster miydi?
Ya ben de fazla önem vermem.
Önem vermiyor.
Yok yok.
Güzel.
Bir çiçek ne olacak?
Yanıma gel.
Gel.
Uzakta durma. Gel sevgili Ali Rıza. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun bu arada.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Peki enişte size hiç çiçek alıyor mu?
Alıyor.
Alıyor.
He.
Hiç gününüzü kutladı mı?
Evet.
Dünya Kadınlar Günü.
Evet.
Kutluyor.
Evet.
Ne alıyor mesela?
Mesela her şeyi alıyor. Yüzük alıyor.
Yüzük alıyor.
Evet. Çiçek alıyor, her şeyi alıyor.
Değil mi?
Tabii.
Güzel. Peki siz alıyor musunuz?
Hayır. Ben bir şey almadım.
Al. Almıyorum diyorsun.
Yok.
Neden?
Çünkü almıyorum, bilmiyorum.
Dur bak şimdi ben anne de sorayım. Merhabalar. <laughs> Ben bir şey bilmiyorum diyor. Güzel, çekiniyor, evet. Teşekkürler. Geçtim diyorsun. Bizden geçti diyorsun. Peki, teşekkür ediyorum. Evet. Peki biliyorsunuz dünyanın her yerinde bir virüs yaygın. Koronavirüsü. Bununla ilgili bir önlem alınıyor mu ya da bununla ilgili bir düşünceniz var mı?
Yok, her zaman elini yıkasınlar. Bol bol su içsinler, bir şey olmaz inşallah.
Değil mi?
Evet. Temizlik.
Temizlik çok önemli diyorsun.
Evet, temizlik çok önemli. He.
Onu mu öğrettiler?
Su.
Vay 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 kaçtı. Peki, teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Sağ olasın. Sevgili izleyenler, tabii orada gençlere de sorayım. Merhabalar, gel bakalım. Adın ne senin?
Hüseyin.
Hüseyin. Kaç yaşındasın?
14.
14 yaşındasın. Okula gidiyor musun?
Evet, pardon.
Kaça gidiyorsun?
8'e gidiyorum.
8'e gidiyorsun. Virüsle ilgili okullarda herhangi bir şey söylüyorlar mı? Konuşuyorlar mı? Ne söylüyorlar?
Söylüyorlar. Mesela temizlik, dikkatli olun, kapı kollarına olsun genellikle. Kapı kolları olsun.
Hı hı.
Yani dikkatli olun diyorlar yani. Her gün temiz olun. Ellerinizi bol bol yıkayın diyorlar. O yapıyorum.
Yapıyor musun?
Gerçekten yapıyorum.
Eve girdiğin zaman mı yapıyorsun?
Evet, yapıyorum.
Dışarıdayken de yapıyor musun?
Mesela kütüphaneye gidiyorum. Kütüphanede direkt ellerimi sabunluyorum bol bol.
Hı hı.
Yıkıyorum. Öyle.
Yapılması gereken bu değil mi?
Aynen. Gerçekten.
Gel bakalım sen de.
Virüsle ilgili ne tür hazırlık yapıyorsun? Mesela ya da işte senin dikkatini çeken ne? Elini yıkamayla ilgili ya da hazırlıkla ilgili neler yapıyorsun? Seni de duyalım.
Bol bol elimi yıkıyorum.
Öyle mi?
Evet. İlk önce sabunu sıkıyorum böyle her tarafımı öyle.
Okuldan mı öğrendin yoksa televizyondan mı?
Okuldan.
Okuldan öğrendin.
Evet, televizyon.
Ne söylüyorlar?
Okulda her gün neydi, ellerinizi yıkayın. Mesela dışarıdan eve geldiğinizde hemen elinizi yıkayın. Ne böyle banyo yapın. Sık sık neydi elinizi falan yıkayın diyorlar.
Güzel.
Evet.
Çok teşekkürler.
Şey değil.
Sağ olasın. Sevgili izleyenler, aslında çocuklar bu konuda daha bilinçli. Okullarda sağ olsun Sağlık Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın ortak yürütmüş olduğu bazı çalışmalar var. Okullarda bununla ilgili ciddi anlamda hazırlıkların yapıldığını görüyoruz. Evet. Evet, bunda bir bugün deprem haftası nedeniyle de konuşurken o arada dikkatimden kaçmıştı. Yıldız Teknik Üniversitesi'nden Profesör Doktor Şükrü Ersoy'un Arnavutköy'de yapmış olduğu açıklamalar vardı. Bu işaretin ne olduğunu size... Tamam, geleceğim. Geleceğim ablacığım. Bu işaretin ne olduğunu özellikle vurgulamak istiyorum. Sevgili izleyenler, deprem anında toplanması gereken yer burası diye. Yani bu mahallede, bu bölgede oturan kişilerin gelebileceği yer burası aslında. Toplanma alanı burası. Bu toplanma alanını gösteren bir levha. Şimdi burada küre kodu var. Bu küre kodunu okuttuğunuz zaman burada kimler aslında sizin burada olup olmadığınızı da görebilirsiniz. Her kişinin kendi TC'sinden, E-Devleti'nden girdiği zaman baktığı vakit toplanma alanları neresi olduğunu, kendi toplanma alanı neresi olduğunu onu öğrenmiş olacak. Kendi cep telefonlarınızda, E-Devlet şifrenizde girip baktığınızda kendi mahallenizde hangi toplama alanları olup olmadığını görebilme şansınız var. Biz de bunu burada görmüş olduk. Arnavutköy Belediyesi'nin hazırlamış olduğu bir aslında tabela. Arnavutköy'ün birçok noktasında bu var. Cumhuriyet Meydanı'nda Arnavutköy Camii'nin hem Merkez Camii'nin önünde bir toplanma, afet ve acil durum toplanma alanı olarak görülen bu tabelanın olduğu yer bu mahallede ya da bu bölgede yaşayan insanların gelip toplanabileceği bir alan burası sevgili izleyenler. Onu da size bu tabelayı gördüğünüz zaman bu deprem anında toplanma alanı olduğunu, bu tabelanın onu temsil ettiğini sizlerle paylaşmak istedim sevgili izleyenler. Evet, Arnavutköy pilot bölge seçildiğini, Akbil'le ilgili pilot bölge seçildiğini sizlerle paylaşmış olduk sevgili izleyenler. Dünya Kadınlar Günü ile ilgili birkaç kelime, birkaç tane hanımefendiyle mikrofonu uzattık, konuştuk. Onlar çok olayın dışında kalmak istediler sevgili izleyenler.
İdlib ateşkesi ile ilgili kısacık bir açıklamalarımız oldu. Minibüsçülerle konuştuk. Toplu taşımalarda hazırlık var mı? Koronavirüsüyle ilgili hazırlık yapılıp yapılmadığını da öğrenmek istedik. Onu da sorduk ama herhangi bir hazırlığın olmadığını, bu konuda toplumun daha fazla bilinçlendirilmesi ve uyarılması gerektiğini, özellikle yetkililerin bu konuda çok ciddi anlamda duyarlı davranması gerektiğini vurgulamak istedim. Sevgili izleyenler, toplu taşımalarda eğer yolculuk yapıyorsanız mutlaka dikkatli olmanız gerektiğini, lütfen çok daha fazla dikkat etmeniz gerektiğini bunu da paylaşmak istedik. Otobüslerde bununla ilgili hazırlıklar var. Bununla ilgili çalışmalar yapıldığını biliyoruz. Metrolarda yapılıyor Büyükşehir Belediyesi tarafından ama ilçelerde bulunan minibüslerde en çok vatandaşların kısa mesafe ya da orta mesafede kullanmış oldukları bu toplu taşıma araçlarında herhangi bir hazırlığın yapılmadığını, özellikle yapılması gerektiğini vurgulamak istedik sevgili izleyenler. Bugün Arnavutköy merkezde, Merkez Camii'nin hemen önünde koronavirüsüyle ilgili ve Akbil'le ilgili, İdlib'le ilgili konuları konuşmuş olduk sevgili izleyenler. Türkiye'den Avrupa'ya geçiş yapan düzensiz göçmenlerle ilgili konuyu da sizlerle paylaşmış olduk. Bizi izlediğiniz için, takip ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Yeni bir yayında görüşmek, buluşmak umuduyla diyeceğiz. Mutlaka yayınlarımızı takip edin, yayınlarımızı paylaşın. HSTV Facebook sayfamıza abone olmanızı özellikle tavsiye ediyoruz. HSTV YouTube sayfamıza abone olmanızı özellikle tavsiye ediyoruz. Yayınlarımızı paylaşırsanız mutlu oluruz. Bizi izlediğiniz için, takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Arnavutköy bölgesi pilot bölge seçilmiş. Minibüslerde akbil dönemi başlıyor sevgili izleyenler. Bunu yayın yapmak adına, bunu duyurmak adına böyle bir yayın yaptık sevgili izleyenler. Arnavutköy'deki toplu taşıma araçlarında koronavirüsle ilgili ne tür hazırlıklar var onu da öğrenmiş olduk. Düzensiz göçmenler konusunu konuşmuş olduk. Kısacık da olsa Dünya Kadınlar Günü'nü konuşmuş olduk. Deprem haftası nedeniyle ilgili, depremle ilgili birkaç kelime konuşma şansımız oldu. Bizi izlediğiniz için, takip ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Yeni bir yayında görüşmek ve buluşmak umuduyla. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, hayırlı akşamlar diliyoruz.
Hangi kanal?